Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizinle sıfırdan ya da olduğunuz seviyeden hiçbir ücret ödemeden masrafsız bir şekilde nasıl İngilizce öğrenebileceğinizden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle arkadaşlar, gerçekten bence her şeyden en önemlisi bu. Çünkü genelde İngilizce ile ilgili aldığım sorularda hep böyle bir şey var. Kendine güvensizlik, işte ben öğrenemiyorum, ben anlamıyorum, ben yapamıyorum. Öncelikle bu inancı kırmanız gerekiyor. Benim bir tane arkadaşım var lisedeyken. Gerçekten İngilizceden nefret ediyordu. Ve nefret ettiği için hayatı boyunca İngilizceyi düzgün bir şekilde öğrenemedi. Çünkü hem sevmiyordu hem de inan-, yani, öğreneceğine dair bir inancı yoktu. Gerçekten bu sizi çok etkiliyor. Yani sadece İngilizce değil aslında. Yani ne yaparsanız yapın bu işi yapacağınıza dair bir inancınız olmadığında o işte çok da başarılı olamıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden şunu bir kabullenelim. Bakın ben kendim söylüyorum. Ben İngilizceyi çoğu anlamda kendim halletmiş birisiyim ve şu an İngilizcem e, evet çok iyi. Ama bunun sebebi benim yurt dışında olmam değil. Benim e, İngilizceyi gerçekten sevmem, öğrenmek için çaba göstermem ve elimden geleni yapmamla alakalı. E, hiç böyle pahalı kurslara gitmek ya da işte pahalı dersler almak ya da işte yabancı hocalarla çalışmaktan ziyade benim bu işe baş koymamla alakalı ve sürekli bu, bunun hakkında bir şeyler yapmamla alakalı. O yüzden bugün size biraz bunlardan bahsedeceğim. Biraz sohbet e, kıvamında olacak. Öncelikle söylediğim gibi başaracağınıza inanmanız gerekiyor ya da bu dili öğreneceğinize. Ben mesela şu an hatta e, bu videoyu çekme sebeplerinden birisi çok fazla İngilizce alakalı soru geliyordu. Bir de ben de şu an tekrardan İspanyolcaya ben bir ara başlamıştım aslında. Çok güzel gidiyordum. Bir ara bıraktım. Bırakınca şu an resmen başı sarmış gibiyim. Tekrardan başlamam gerekiyor. O yüzden ben de aslında bunları kendime de söylüyorum İspanyolca anlamında. Şu an tabii ki de İngilizce üzerine konuşuyoruz ama aslında herhangi bir dili öğrenmek için yapmanız gerekenlerden bahsedeceğim. Bunlar da benim için İspanyolca'da geçerli. Öncelikle arkadaşlar sizin size en uygun öğrenme yöntemini bulmanız gerekiyor. Çünkü gerçekten İngilizce hani birçok yerden öğrenebilir, birçok şekilde öğrenebilir. Ama sizin en keyif aldığınız ve en e, anladığınız, yani baktığınızda evet ben bunu her gün yapınca ya da bir süre yapınca gerçekten ilerleme görebiliyorum dediğiniz bir yöntem bulmanız gerekiyor. Ben size birkaç yöntemden bahsedeceğim. Siz kendinize en uygun olanı çözün, e, bulun. Öncelikle şunu söylemek istiyorum size. İngilizce ya da bir dil öğrenmek ya da herhangi bir şey öğrenmek için arkadaşlar devamlılık en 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 önemli şey. Yani mesela haftada yedi saat İngilizce çalışmak yerine bir gün bir gün mesela yedi saat arka arkaya çalışmak yerine her gün bir saat çalışırsanız arkadaşlar çok çok daha verimli olur, çok daha iyi anlarsınız, çok daha iyi ilerlersiniz. Yani hatta ben sabah işte kardeşimle telefonda konuşuyordum on sekiz yaşındakiyle. Ee, ona şey dedim işte bugün İngilizce öğrenmekle alakalı bir video çekeceğim dedim. Hani bir önerim var mı dedim. O dedi ki böyle baktı bana maruz kalmak. <laughs> O kadar güzel bir cevap verdi ki gerçekten burada bahsetmek istiyorum. Evet arkadaşlar, İngilizceyi öğrenmek için yapmanız gereken en önemli şey maruz kalmak. Bunun detaylarını anlatacağım şimdi ama hadi diyelim ki siz sıfırdan başlıyorsunuz. Kursa para vermek istemiyorsunuz ya da öyle bir bütçeniz yok. Hatta ben size şunu söylemek istiyorum. Sıfırdan İngilizceye başlayanlar için zaten bence en önemlisi kendisinin halletmesi bir yere kadar. Neden?
Gerçekten sıfırdan İngilizceye başlayanlar için çok maliyetli olabiliyor arkadaşlar. Kursa gitmek ve çok uzun süre gitmeniz gerekebiliyor ilk anlamda. O yüzden aslında bence sıfırdan başlıyorsanız şanslısınız. Ee, kendi kendinize başlayabilirsiniz. Bir yere kadar kendinizi getirebilirsiniz. Bir yere, hatta benim de öyle olmuştu. İlk zamanlar tabii ki de üniversitede, pardon lisedeyken falan e, dil eğitimi, hani dil dersleri oluyordu. Ama çoğu şeyi ben kendim hallettim. Kendim bir noktaya getirdiğimde İrlanda'ya gidip pekiştirmiştim mesela İngilizcemi. O yüzden kendiniz nasıl başlayacaksınız ondan bahsedeyim. Mesela ben olsaydım şu an sıfırdan İngilizceye başlasaydım yapacağım şey şu olurdu arkadaşlar. YouTube'dan bana en uygun hocayı bulmak. Ben şu an size YouTube linki vermek istemiyorum ya da şu hocayı dinleyin, bu hocayı dinleyin demek istemiyorum. Sizin kendinizi en iyi hissettiğiniz ya da anlatma açısından e, beğendiğiniz birini izlemeniz gerekiyor. Sıfırdan başlayanlar için ben Türk hocaların İngilizce anlattığı videoları öneririm. Ama eğer siz sıfırdan başlamıyorsanız, bir seviyedeyseniz yabancı hocalardan dinlemenizin daha yararlı olduğunu düşünüyorum ama sıfırdan başlayan birisi için birkaç tane video izleyin arkadaşlar. beş altı tane video izleyin. Bakın hangi hoca size uygun anlatıyorsa ya da hangi hocadan keyif alarak dinliyorsanız bunu mesela her gün yarım saat bile, belki bir saat bile olması gerekiyor. Her gün yarım saat, e, her gün yarım saat boyunca bu videoyu izleyin. Notlar alın, bir defteriniz olsun. Mesela sıfırdan İngilizce başlayanlar için kesinlikle bir defteriniz olması gerekiyor. Kelimeleri not ettiğiniz, öğrendiğiniz kalıpları yazdığınız ve sürekli e, mesela her gün çalışıyorsanız arkadaşlar birinci sayfadan itibaren her gün bunları okuyun, üzerinden geçin. Mesela yeni bir kelime öğreniyorsanız burayı yazın. Ve kelime öğrenirken de bence yapmanız gereken en önemli şey o kelimeyi bir cümle içinde kullanmak. Yani kelime işte bu bu demek diye sürekli on kere tekrar etmeyin bu kelimeyi. Hayır, o kelimeyi her gün farklı bir cümle içinde kullanmaya çalışın ki aklınızda kelimeyi anlayın, ezberlemeyin. İngilizce'de e, öğrenirken kelime e, anlamında öğrencilerin şunu yaptığını fark ettim. İşte on kere yazıyorlar, ezberliyorlar. Tamam, on kere yazmak, evet ben de mesela yazarak öğrenen bir insanım. Evet, on kere yazmak yararlı olabiliyor ama sadece ezberlemek size bir şey e, kazandırmaz. Çünkü ezberlediğiniz şeyi unutursunuz arkadaşlar ama anladığınız, öğrendiğiniz bir şeyi unutmazsınız. O yüzden bir defteriniz olsun, bunu yazın. Mesela ben gerçekten video izleyerek anlayan birisiyim. Mesela şu an anlamadığım bir ders bile olsa YouTube'a yazıyorum mesela. Oradan e, izleyerek e, öğrenebiliyorum. Ama bazı insanlar, mesela ben bir ara şeydim, bazı konularda da kitap çok seviyordum. Eğer yeni bir İngilizceye başladıysanız artık hani kitap almanıza bile belki de gerek yok. Gerçekten online o kadar böyle şey var ki, P D F'ler var ki. Mesela para harcamak istemiyorsanız yine online bir sürü e, İngilizceye giriş anlamında bir sürü P D F vardır eminim arkadaşlar. Dediğim gibi bunların linklerini bırakmıyorum. Siz bakın, en sevdiğinizi kullanmaya başlayın. Hepsi aşağı yukarı aynıdır eminim. Ondan sonra bunun mesela bir çıktısını alın arkadaşlar. Onun üzerinden başlayın. İşte grameri oradan biraz öğrenin. Ee, mesela aslında en güzel yöntemlerden birisi yine bunların hepsini biraz karmaşık yapmak. Yani karmaşıktan ziyade işte anlamadığınız e, gramer konusunun YouTube'dan videosunu izleyin. Sonra kitaptan devam edin. Aynı zamanda müzik dinleyin, film izleyin. Ve yine ben Türkiye'ye gittiğimde bir akrabamızın evine gitmiştim. İşte e, bana işte halamlar kuzenimin ne kadar akıcı İngilizce konuştuğunu söylüyorlardı. E, işte o da zaten on yedi on altı yaşlarında sanırım. Ben de hani merak ettim. Ondan sonra hatta gizlice kapıdan o, e, bilgisayar oyununu öğrenmiş arkadaşlar. Kapıdan gizlice gittik, dinledik. İnanılmaz bir İngilizcesi var. Amer-, Amerikan aksanıyla konuşuyor. Amerikan aksanı benim İngilizce aksanımdan daha güzel. Ve bu çocuk, on altı yaşındaki çocuk bunu sadece oyun oynayarak öğrenmiş arkadaşlar. O yüzden bundan kısaca bahsetmek istiyorum. Gerçekten eğer oyun tutkunuz varsa, e, İngilizce, e, bu oyunlara katılıp, e, yabancılarla, e, sürekli etkileşim halinde olduğunuzda ve oyunda bir şeysiniz. Hani o anki amacınız aslında İngilizce öğrenmek değil, oyunu kazanmak olduğu için farkında olmadan İngilizceniz gelişiyor ve inanılmaz bir İngilizcesi vardı. Gerçekten şok olmuştum ve bu çocuk bir kursa gitmeden böyle bir İngilizce, e, on altı yaşında sahip olmuş yani. O yüzden dediğim gibi kendinize en uygun, e, şey bulun derken bunu kastediyorum. Mesela oyun tutkunuysanız yabancılarla oynamaya başlayın. E, işte bu İngilizce kullanmanız gereken oyunlara girin ve fark etmeden İngilizcenizin geliştiğini anlayacaksınız. Bu çocuk eminim oturup da gramere bakıp, e, bu seviyeye gelmedi. Konuşa konuşa gerçekten müthiş bir İngilizcesi var. Hatta ben bile şaşırdım yani. Tabii ki de biliyorum ben insanların oyunla ne kadar İngilizcesini geliştirebileceklerini ama duyduğum İngilizce muhteşemdi. Çok net söylüyorum. Onun dışında e, ne yapabilirsiniz başka? Dediğim gibi tamamen ücretsiz yöntemlerden konuşuyorum size. Birçok arkadaşlar, e, uygulamalar var, e, internet siteleri var, yabancı insanlarla konuşabileceğiniz. Kendinize bir arkadaş edinin. Ben bunu daha önceki video, ilk zamanlardaki videolarımda söylemiştim. Benim yıllar önce, e, dişçi bir, e, işte kişiyle tanışmıştım, e, bu e, uygulamalardan. Tabii o zamanki uygulamanın adını hatırlamıyorum ama onunla mesela hatta yıllardır gele, yani gelen bir arkadaşlığımız da var. Biz işte o zaman o da İngilizce öğreniyordu, ben de İngilizce öğreniyordum. Çünkü mesela özellikle ilk aşamadaysanız İngilizceye başladığınızda bazen gerçekten İngilizce bilen, daha doğrusu ana dili İngilizce olan birinin sizinle konuşması onlar, onlar açısından biraz yorucu olabiliyor. Çünkü hani gerçekten, e, hani adım adım oluyor ya da işte hani bunlar sıkılabilirler ama siz sizin gibi yeni İngilizce öğrenen birisiyle eğer, e, konuşmaya başlarsanız her iki taraf da çok böyle hevesli olduğu için gerçekten güzel oluyor. Hatta benim kardeşim yine on sekiz yaşındaki kardeşim, e, ben bile fark etmedim, bana söylememiş mesela. Geçen işte Instagram'dan biriyle konuşuyor. E, bana diyor ki işte bunu İngilizce nasıl yazıyorum buraya? Dedim kiminle konuşuyorsun? Aa diyor ben bu, e, kişiyi in, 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 internetten buldum. İkimiz de İngilizcemizi geliştirmek için birlikte konuşuyoruz diyor mesela. Muhteşem bir şey yani hiç tanımadığın dünyanın öbür ucundan bir insan sana yardım ediyor. Sen de aynı şekilde ona yardım ediyorsun. Bunun gibi dediğim gibi hayatta İngilizceye maruz kalacağınız alanlar yaratın. Onun dışında müzik dinlemek. Ben, e, lisedeyken yine aynı şekilde hep, e, playlistim, hani müzik listem hep şeydi, İngilizce şarkılardı ve o zamanlar hani böyle ezberliyordum şarkıları, sözlerine bakıyordum. Siz sözlerini dinleyerek, sözlerine bakarak, e, şarkıları dinlediğinizde artık o kalıplar mesela aklınızda yer ediyor ve günlük hayatta kullanmaya başlıyorsunuz. Yine, e, bunlar evet basit yöntemler ama arkadaşlar bunların hepsini bir arada yaptığınızda gerçekten İngilizceniz çok güzel ilerliyor. Yine bir diğeri, e, İngilizce filmler izlemek. Özellikle sevdiğiniz bir şeyse mesela Friends gibi ya da işte How I Met, How I Met Your Mother gibi böyle klişe olmuş dizilerde mesela çok güzel kalıplar oluyor ve, e, sürekli bir şey izlediğinizde bunlar aklınızda yer ediyor. O yüzden bunları da mutlaka mutlaka yapmaya çalışın.
Başka ne yapabilirsiniz? Ee, ücretsiz olduğu için bunu söyleyeceğim. Normalde bu videoda bir, e, bir e, uygulama önerisi vermeyeceğim ama Duolingo arkadaşlar. Duolingo'nun ücretsizini kullanın. Neden biliyor musunuz? Hatta bunu da söylemek istiyorum. Ben mesela Duolingo'yu İspanyolca için ücretsizini kullanıyordum. Ücretsizini kullandığınızda e, o günleri devam ettirmezseniz hakkınız yanıyor. Ama mesela ücretliyi kullanırsanız atıyorum otuz gün yaptınız, otuz birinci gün unuttunuz. Ücretsiz de otuz bir unutursanız gidiyor arkadaşlar. Ama ücretli de <laughs> otuz bir unutursanız bazen sizi kurtarıyor. Hani tamam, tamam diyor, bugünü saymayalım, tekrardan otuz ikiden devam et. Mesela ben ücretsizini kullanırken gerçekten üç yüz altmış beş gün boyunca yapmıştım bunu. Çünkü hani onu kaçırmak istemiyordum. Sonra ücretsizini satın aldım. Ücretsizini satın aldıktan sonra o bir yıl boyunca kullanamadım uygulamayı. Bilmiyorum, hani benim için böyle oldu ama tabii ki de hani, e, birçok özelliğini kullanmak istiyorsanız satın alabilirsiniz ama bu video ücretsiz olduğu için e, bence ücretsizini kullanarak çok iyi yerlere gelebilirsiniz. Sadece bir yerden sürekli takip etmenizi öneririm. Mesela bu Duolingo'ysa hani Duolingo'yu mesela her gün yapın. Atıyorum filmi bir gün izlersiniz, bir gün izlemezsiniz. Ya da işte kitap okumaya, okumaktan da bahsedeceğim. Hani bazı şeyleri birkaç gün yapmasanız olur ama bir tane şey sizin en iyi öğrenmenize sebep olan, benim için mesela bu Duolingo. Ben İspanyolcayı şu an tekrardan, hatta bu videodan sonra bugün itibaren tekrardan Duolingo'ya başlayacağım. Hani hatta belki oradan ne bileyim takipleşiriz, herkes böyle devam eder, bilmiyorum hani Duolingo nasıl oluyor unuttum ama dediğim gibi hani bir şeyi sürekli her gün yapın. Her gün yarım, eğer, eğer İngilizce öğrenmeye baş koyduysanız her gün yarım saat mutlaka yapmanız gerekiyor. Ben kendi adıma ben İspanyolca öğreneceğim şu an ve ben kendime söz veriyorum. Her gün o Duolingo'yu on beş dakikada olsa yapacağım. Çünkü bir şeyin sürekliliği gerçekten başarıya ulaşmaktaki en en önemli e, araç bence. Ondan sonra tekrardan söylüyorum. Ee, mesela bir yerden sonra e, kitap da okumanız gerekiyor tabii ki de. Bunun için de mesela A bir seviyesindeyseniz direkt Google'a yazabilirsiniz arkadaşlar. A bir seviyesi için İngilizce kitap. Ee, yine bunun çıktısını alabilirsiniz ya da işte ikinci el bir kitapçıdan bu kitabı alabilirsiniz. Altına not, notlar tutarsınız. Sürekli sürekli okursunuz ve e, İngilizcenizi bu şekilde geliştirebilirsiniz. Onun dışında aslında çok klişe şeyler, evet bunlar biliyorum ama gerçekten bunları sürekli yaptığınızda çok işinize yarıyor arkadaşlar. Ve bence en önemli kaynaklardan birisi, yeniden söylüyorum, YouTube. YouTube'da çok güzel hocalar var, çok güzel videolar var. Bunları izleyerek hiçbir kursa gitmeden de İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Ee, gerçekten zor değil. Hani şu, tekrardan söylüyorum, bu yargıyı kafanızdan bir kaldırın. İşte kursa gitmeden öğrenemem, yurt dışına gitmeden öğrenemem. Hayır arkadaşlar, ben bizzat öğrendim, siz de öğrenirsiniz. Ve zaten e, lisede de hani şu an hangi e, seviyeden beni izliyorsunuz bilmiyorum ama zaten üniversitede de lisede de bir yere kadar size eğitim veriliyor. Sadece sizin bunu pekiştirmeniz gerekiyor. Ve sıfırdan başlayan birisi için bence altı ay boyunca her gün yarım saat çalışsa B bir seviyesine gelebileceğini ben düşünüyorum. Hakkını vererek çalışırsa. Onun dışında kendinize testler yapabilirsiniz. Hani internette testler var. Ve e, son olarak söylemek istediğim şeylerden birisi mesela okuma, konuşma, yazma ve dinleme. Bu dört ayrı kategoride de arkadaşlar çalışma yapmanız gerekiyor. Mesela okumak için en önemli şeylerden birisi evet kitap okumak ya da bir dergi okumak ya da işte internetten bir hikaye okumak. İngilizce bir sürü şey var arkadaşlar. Hatta direkt o kitabın Türkçesini de bulabiliyorsunuz. Hani direkt karşılaştırabilirsiniz ilk seviyeler için. O yüzden okuma için mutlaka bir kitap edinmenizi öneririm.
Yazma için. Mesela e, hatta bu I E L T S'te falan da oluyor ya. Mesela size bir konu veriliyor. İşte diyor ki bana elma ile armutu karşılaştır. İki paragraflık bir yazı yaz. Mesela kendiniz bu yazıyı yazın. İnternette bunun gibi birçok örnek var. Sonra internetteki cevaba bakın. Hani siz sizin yazdığınızla onun yazdığını karşılaştırabilirsiniz. Ama eğer çevrenizde mesela sizin gibi İngilizce öğrenen birisi varsa ya da İngilizce sizden daha iyi birisi varsa bu kişiden de bunu düzeltmesini ya da size bir feedback, geri dönüşüm vermesini isteyebilirsiniz. Yazmayı da mutlaka mutlaka yapmanız gerekiyor. Yani e, sadece kitap okuyarak İngilizcenizi geliştiremezsiniz. Sadece yazarak geliştiremezsiniz. Bunların hepsini bir arada yapmanız gerekiyor. Konuşmada aynı şekilde söylediğim gibi sizin gibi İngilizce öğrenen bir arkadaşınızla haftada bir buluşup bir kahveye gidebilirsiniz ya da online görüşebilirsiniz ya da dünyanın öbür ucundan bir arkadaş yapıp bunda da her hafta üç dört gün belki eğer bir pratik yaparsanız çok faydası olacak. E, dinleme de aynı şekilde. E, hatta YouTube'da yine şöyle ben I E L T S çalışırken görmüştüm bu videoları. Şöyle videolar var. İşte size bir paragraf dinletiyorlar. Sonrasında bu dinlediğiniz paragraf hakkında sorular soruyorlar. Bunun gibi testler yaparsanız dinleme e, aslında e, dinleme alanında çok ilerleyebilirsiniz. Ben mesela I E L T S Listening'e çalışırken YouTube'daki videoları dinliyordum. Sonra soruları çözüyordum. Sonra neyi yakalayamamışım, neden yakalayamamışım diye bakıyordum. Tekrardan söylüyorum, yine en önemli şeylerden birisi hatalarınızdan da ders çıkarabilmek. Yani e, mesela ben size söylüyorum işte bir writing yaptığınızda bir yazma e, yazmanız gerekiyor ya. Yazmayı yazıp bırakmayın arkadaşlar. Yazdıktan sonra bir bakın neyi yanlış yapmışsınız, neyi daha e, e, geliştirebilirdiniz, nasıl şekilde yazabilirdiniz diye. O yüzden e, bu her çalışmada hatalarınıza bakmak, geriye dönmek ya da birinden gerçekten geri dönüşüm almanız size çok faydası olacak. Onun dışında dediğim gibi hani gerçekten çok kolay şeylerle İngilizce öğrenilebiliyor. Artık İngilizce öğrenmek online olarak, ücretsiz olarak o kadar kolay ki birazcık kendinize inanın, kendinize güvenin. Ben zaten Instagram'da da yer yer bazı böyle küçük ipuçları paylaşıyorum ya da işte bakın ben bunu yaptım, siz de bunu yapın. Hatta bu süreçte ben de İspanyolca öğrendiğim için eğer e, bu videoda bahsetmediğim ya da daha önce bahsedilmemiş bir e, öneri olursa ondan da mutlaka bahsedeceğim. Bu e, Instagram'da bir yerlere yazarım, sürekli storylerimde de paylaşıyorum zaten. Dediğim gibi kendinize güvenirseniz arkadaşlar, İngilizce öğreneceğinize inanırsanız ve bunun için her gün yarım saat, mesela hafta yedi gün, en az beş gün arkadaşlar her gün yarım saat çalışmanız gerekiyor. Ne olursa olsun oyun oynamak olur, müzik dinlemek olur ama tabii ki de böyle istikrarlı bir şekilde sadece işte oturduğunuz yerden anlamadığınız bir müziği dinlemek değil, anlamaya çalışmak, sözlerine bakmak, çevirmek ya da işte biriyle pratik yapmak gibi sürekli hayatınızda e, olması gerekiyor. Kardeşimin sabah bana e, önerdiği gibi arkadaşlar gerçekten e, bu dile maruz kalmanız gerekiyor. Eğer e, maruz kalmazsanız öğrendiğinizi unutuyorsunuz ya da e, çok fazla ilerleyemiyorsunuz. Süreklilik olması gerekiyor. En başta da söylediğim gibi bir gün oturup beş altı saat boyunca İngilizce çalışmaktansa her gün bir saat çalışmanızın size yararı çok daha fazla olacaktır. Umarım e, bu tavsiyeler işinize yarar. Onun dışında video izleyenlerden de istiyorum tavsiye. Sizin İngilizce öğrenirken en e, size faydalı olan tavsiyelerden birkaçını lütfen aşağıda yorumlarda paylaşın. Herkes de görsün. Sizi çok seviyorum. Yapacağınıza inancım tam. Siz isterseniz her şeyi yaparsınız arkadaşlar. Gerçekten bu sadece İngilizce için değil. Eğer siz bir şeye e, karar verirseniz ve bunu yapacağınıza inanırsanız her şeyi başarabilirsiniz. E, birkaç konuda bunu başarmış birisi olarak söylüyorum.
Ee, o, o yüzden en kısa zamanda inşallah çok güzel İngilizce, İngilizce konuşursunuz. Aynı zamanda en son tavsiyede belli bir aşamaya geldiğinizde, B bir seviyesine geldiğinizde eğer bütçenize uyuyorsa ya da yapabiliyorsanız yurt dışına çıkıp bu İngilizceyi pekiştirmenizi öneririm. Ondan sonra tadından yenmez zaten. Oradan sonra da artık İngilizceyi konuşuyor olursunuz. Ee, hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.